Nehir Fotoğrafçılık'tan herkese merhaba. Sultanbeyli Kent Meydanı olarak eski İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün hemen yanında bulunan Nehir Fotoğrafçılık'tayız ve sizlerle bugün burada Nehir Fotoğrafçılığı gezip sizlere tanıtacağız. Nehir Fotoğrafçılığın şu an giriş ve karşılama bölümündeyiz. Buraya gelerek çok hızlı şekilde fotoğraflarınızı hazırlayıp temin edip alabilirsiniz. Nehir Fotoğrafçılık Turgut Reis Mahallesi Fatih Bulvarı numara iki yüz on yedide. Alanda görmüş olduğunuz gibi giriş bölümüyle beraber sizleri karşılıyoruz. Acil fotoğraflar şipşak hazırlanarak size hemen teslim ediliyor. Nehir Fotoğrafçılığın biyometrik ve vesikalık çekim bölümündeyiz. Buraya gelerek çok acil fotoğraflarınızı üç dakikada çekip hemen teslim ediliyor. Aynı zamanda burada kına çekimleri de yapılmakta. Bu güzel alana gelerek muhteşem günlerinizi ölümsüzleştirebilirsiniz. Nehir Fotoğrafçılığın fotoğraf çekim platosunu gezmeye devam ediyoruz. Muhteşem bar manzarasından sonra hemen karşımda muhteşem bir şelale. Yazın gelmesiyle beraber serinlemek isteyen siz değerli misafirlerimiz buraya gelerek muhteşem suyuyla beraber serinleyebilirsiniz. Bu güzel şelaleden sonra şimdi sizleri İzmir Alaçatı evlerine, Alaçatı sokaklarına götürüyoruz. Burada da muhteşem fotoğraflar çekindikten sonra hadi şimdi Sultanbeyli'nin en güzel parkında, en güzel köşesinde oturalım ve bu güzel anı ölümsüzleştirelim. Bitti mi? Tabii ki hayır. Gezmeye devam ediyoruz. Ve şimdi burada muhteşem Safranbolu evleri. Camdan baktığınızda Safranbolu evleri sizleri bekliyor ama evinizin muhteşem köşesinde oturarak burada muhteşem fotoğraflarla baş başa olabilirsiniz. Galiba telefon çaldı. Şimdi telefonu açmaya gidiyorum. Evet, Nehir Fotoğrafçılıktayım. Sizi de buraya bekliyorum. Muhteşem fotoğraf çekim platosu sizleri bekliyor burada demiştik. iki bin yirmi ikinin trend en güzel fotoğraflarını Nehir Fotoğrafçılık'ta çekinebilirsiniz. Görmüş olduğunuz manzarada bu güzel anı ölümsüzleştirip muhteşem fotoğraflarla baş başa olabilirsiniz. Ve şimdi arabama, arabama binip Sinop'a gidiyorum, memleketime. Moladan sonra biraz bir susadım. Şimdi bence en güzeli su içmeli. Suyu tabii ki de muhteşem ülkemizin muhteşem sularından ve çeşmesinden içeceğiz. Nehir fotoğrafçılığı gezerken kalbimizi de nehir fotoğrafçılıkta bırakıyoruz. Uzun zamandır faytona binmemiştim. Eminim sizler de binmemişsinizdir. Şimdi haydi hep beraber faytona binelim.
Görmüş olduğunuz gibi muhteşem manzaralar burada sizleri bekliyor. Nehir Fotoğrafçılık Sultanbeyli Eski Emniyet Müdürlüğü'nün hemen yanında. Sizleri de bu güzel ana buraya muhteşem fotoğraflar çekmeye davet ediyoruz, bekliyoruz. Ben bayıldım. Eminim sizler de burayı çok seveceksiniz. Sultanbeyli Kent Meydanı takipçilerimize özel yüzde yirmi beş indirim sizleri bekliyor olacak.